Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen açıklamadaki linklerden tıklayarak rblx.earth sitesine gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp robot olmadığınızı doğrulayıp hızlı bir şekilde aşağıya kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve hemen aşağı kaydırıp buradaki kısımdan görevler tamamlayıp videoları izleyerek ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de Social Reward kısmından Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'larını takip edip Instagram'dan takip ederseniz ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve yine aşağı kısımda gördüğünüz gibi giveaway kısmı var. Her bir saatte bir rastgele kullanıcılara Robux veriliyor. Biz de hemen katılalım. Ayrıyeten de günlük görevleri yaparak hızlı bir şekilde bedava yine Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teklifleri tamamlayıp hızlı bir şekilde Robux'ları kazanabilirsiniz. Ve sadece bu videoya özel hızlı bir şekilde sizlere vereceğim promo kodu yazarak bedava Robux kazanabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linkten tıklayarak hızlı bir şekilde promo kod kısmına gelip tekrardan buraya tıklayabilirsiniz. Ve buradaki kısma aşağıda verdiğim hızlı bir şekilde Yusuf Roblox 16K kodunu yazarak sadece Redeem'e tıklayarak hızlı bir şekilde promo kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. 2 Robux hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi önceden de kullandığım Robux'lar falan filan var. Hesabımızda şu an 107 Robux var. Sadece cash out kısmına basarak hızlı bir şekilde Robux'umuzu çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopat deli bir videoda daha karşı karşıya arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Bazı yerlerden görmüş olabilirsiniz, bazı videolardan aynı şekilde görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Pet Simulator X'e yeni gelecek olan güncellemedeki tüm bilgileri göstereceğim arkadaşlar. Manyak psikopat deli bir video olacağına kesinlikle eminim arkadaşlar. Hemen şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar benim için çok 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 önemli arkadaşlar. Şimdi bugün Pet Simulator X arkadaşlar biliyorsunuz ki dediğim gibi güncelleme gelecek arkadaşlar. Peki ne güncellemesi gelecek arkadaşlar? Lucky diye bir güncelleme gelebilir arkadaşlar. Hatta adı değişebilir, haberiniz olsun ama şu anlık herkes Lucky olarak adlandırıyor. Şimdi arkadaşlar sizler diyeceksiniz ki abi bu Lucky güncellemesinde ne gelecek? Şimdi arkadaşlar bakın, Lucky güncellemesinde arkadaşlar yeni bir bölge, yeni bir petler yani artı yeni bir tane de arkadaşlar yerde böyle kutucuk şeklinde olacak bir soru işaretidir, işte üstünde yonca falan filan farklı bir şekilde dekore edilmiş kutular göreceğiz arkadaşlar. Ve biz bu kutuları kırdığımız zaman içinden bizlere arkadaşlar değişik bir şeyler verecek. Ben bunların içinden arkadaşlar pet çıkacağını pek fazla düşünmüyorum. Eğer ki pet çıkarsa zaten pet çıkacağı için arkadaşlar bunları çok zor bulacağız arkadaşlar. Eğer ki zor bulursak diyeceğiz ki ha bak zor buluyorsak eğer demek ki bunun içinde pet çıkacak. Eğer ki ama böyle yerlerde sürekli fazlasıyla varsa bu sefer içinden çıkacağı şey de arkadaşlar böyle hediyedir. İşte ne bileyim farklı şeyler olabilir. Hani aklıma şu an pek fazla bir şey gelmiyor ama benim düşündüğüm tahminimce arkadaşlar bence Bu olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Görselleri falan filan var yeni petlerin. İşte ayrıyeten de farklı farklı tahminler var arkadaşlar. Ben de bu tahminleri zaten sizlerle şimdi az önce yürüttüm. Şimdi onları ayrıyeten de daha fazlasını da düşüneceğiz. Bir yandan videolar var arkadaşlar. Ayrıyeten resimler de var. Şimdi hızlı bir şekilde opera ekranımıza geçmeden önce bakın opera ekranımıza geçmeden önce hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı da kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok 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 önemli. Hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıyeten de Roblox grubumuza yine aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde opera ekranımız gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi RBXGLX'in opera ekranında, yani Twitter hesabındayız şu an. Twitter hesabı söyleyemedim. Twitter hesabına <laughs> geçince arkadaşlar burada bakın arkadaşlar işte linkler yazıyor. Burada diyor ki gelecek olan petlerin adları var burada arkadaşlar bakın. Water Wolf, Spiked Red Panda, Lightning Bat, Ice Cat, Wildfire Cat, Crown Pegasus, Crown Cat, Lucky Pet. Lucky Pet diye bir isim oluyor. Crown Corky. Bunlar var arkadaşlar. Yani tamı tamına toplam olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane toplam pet var arkadaşlar. Şu an bunlara bakınca da zaten aklımdan geçtiği kadarıyla bakın arkadaşlar. Şunlar, şu üçü basic büyük ihtimalle. Şunlar rare. Şu ikisi legendary olabilir. Şu ikisi de mythical olabilir. Ya da şu tek mythical. Diğerlerinin hepsi legendary olabilir arkadaşlar şuraya kadar. Şu ikisi rare olacak büyük ihtimalle. Şu üçü de legendary. Ya da şu ikisi legendary, şu ikisi mythical ya da bir tanesi mythical. Şu olabilir arkadaşlar. Hani benim düşüncem şu legendary olabilir arkadaşlar. Bu mythical tek başına mythical olabilir. Ya da şu kırmızı olan da aynı şekilde belki mythical olabilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde belli değil şu anda arkadaşlar. Bayağı bir karışık. Hala belli değil ne olacağı. Bakalım böyle göreceğiz arkadaşlar. Ayrıca de başka fotoğraflara bakalım. Var fotoğraflar elimizde. Evet, gördüğünüz gibi ayrıca de böyle birazcık daha yaklaştırılmış bir şekilde var. Bence petler çok hoşuma gitti benim. Çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm için böyle bir videosunu çekeyim dedim. Ayrıca de yeni güncelleme gelince de habersiz bir şekilde yakalanmayın diye böyle de bir çekeyim dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da böyle. Ayrıca de bakın burada da Lucky Blocks ve Lucky Blocks V2 varmış arkadaşlar. Bunlar da böyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Bunlar normalde kutu şeklinde olacak. Ve büyük ihtimalle arkadaşlar bunların da nereden geleceğini söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar Pixel Update'ini hatırlarsın belki. Pixel dünyasını hatırlıyorsunuzdur zaten. Pixel dünyasında arkadaşlar belki bunlar güncelleme olarak oraya da gelebilir arkadaşlar. Hardcore moduna inşallah gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü artık hardcore modundan insanlar sıkıldı. Çok kötü cidden. Ben bile hani uğraşmıyorum şu an. Gördüğünüz kadarıyla bakın ben neredeyse bir aydır hep aynı yerdeyim. Çünkü buraya kadar geldim ve gereksiz duydum geri kalanlarını bitirmek için. Yani bakalım belki kafama eserse, güzel şeyler getirirlerse eğer belki halledebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane videomuz var şimdi, o videomuzu izleyeceğiz arkadaşlar ve oradan da ayrıca de birkaç bilgiler öğreneceğiz. O zaman hızlı bir şekilde videomuzda gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda da gördüğünüz gibi videomuzdayız ve videomuzda arkadaşlar böyle petleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde.
Bu petler böyle buradan daha fazla bir 3D boyutlu bir şekilde, yani 3 boyutlu bir şekilde gösteriliyor. Benim burada daha çok bir hoşuma gitmedi de değil yani. Bakalım arkadaşlar, birazcık daha ilerlesin diye bekliyorum ama hala ilerlemedi. Evet, burada da ayrıca başka bir fotoğrafımız var arkadaşlar. Burada da petleri yine aynı şekilde biraz daha yakın gösteriyor. Golden hali ve normal hallerini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları artık ön plana böyle sunmama gerek yok diye düşünüyorum. Ve burada da dediği kadarıyla arkadaşlar büyük ihtimalle yeni bir exclusive egg gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Birkaç tane exclusive pet gelebilir belki arkadaşlar. Bakın ha, burada da söylediğim şey vardı arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Yoncalar var. Bakın bir dakika. Acaba petler bunların içinden çıkacak olmasın arkadaşlar? Oha, bak bir şey diyeyim mi? Çok güzel olabilir. Benim düşüncem arkadaşlar yoncalar belki daha önemli olabilir. Yoncaların bakar mısın abi, bak mükemmel ya. Şu golden yoncayı bulmak bence çok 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 zor olacak arkadaşlar. Bunların hepsini büyük ihtimalle piksel dünyasında bulacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın piksel dünyasına daha çok önemli bir şekilde bakın. Zaten yeni güncelleme geldiğinde hepsini göstereceğim ben yine sizlere ama geldiği gün direkt akşamına bakın arkadaşlar. Direkt yani bakın piksel dünyasında bunları bulabiliyor olacağız arkadaşlar büyük ihtimalle. 6 tane böyle bir kutu yapmışlar. Bunların hepsi de arkadaşlar içinden yumurta çıkıyor. Ve yumurtanın içinden de pet çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten dediğim gibi böyle arkadaşımız yapmış zaten. Başka önemli olan bir yer var mı diye bakacağım. Piksel bakın dediğim gibi yani. Bu da aynı şekilde piksel dünyasını gösteriyor. Evet, başka gösterecek bir şey yoktu ama arkadaşlar bakın belki piksel dünyasına da gelmeyecek olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Fantasy Shop'u. Burada arkadaşlar portallar denilen bir yer vardı, hani hatırlarsınız belki. Şuradan geliyoruz bakın Fantasy Shop'ta. Şu arkadan şuraya giriyoruz ya arkadaşlar. Burada check back soon yazıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Buraya belki büyük ihtimalle bakın. Büyük büyük bir ihtimalle arkadaşlar belki buraya gelebilir. Haberiniz olsun. O yüzden dikkatli bir şekilde güncelleme gelince bakın arkadaşlar. Çünkü buraya gelebilir diye düşünüyorum belki. Buradan da bizi yeni bir dünyaya atıp oradan da işte o petleri görebiliriz arkadaşlar. Yani Lucky'leri de aynı şekilde Lucky kutularını, şans kutularını daha doğrusu. Belki de arkadaşlar Pixel World'ü biliyorsunuz arkadaşlar. Normal dünyaya geçmem gerekiyor benim bunun için. Maalesef hardcore modunda benim açık değil. O yüzden maalesef böyle geçmek zorundayım. Evet, buradan arkadaşlar bakın Pixel Vault'a gitmemiz gerekiyor. Belki büyük ihtimalle Pixel Vault'ta arkadaşlar biliyorsunuz sağ taraf ve sol taraflardan eskiden benim izleyicilerim zaten hani çok eskiden beri izleyen kardeşlerimiz varsa buradan arkadaşlar yeni bir kapı da olabilir arkadaşlar. Farklı bir yerlere gidebiliriz. Pixel Update V2 olarak belki gelebilir, haberiniz olsun. Çünkü zamanında ben de aynı şekilde öyle söylemiştim. Bazı YouTuber arkadaşlar da aynı şekilde benim şu an fikrime katılıyorlar büyük ihtimalle. Çünkü şans kutuları falan arkadaşlar pikselleştirilmiş bir şekilde duruyor. Yani bu dünyada bulacağımıza kesinlikle emin olabilirim arkadaşlar. Belki buradaki dünyada onları bulacağız arkadaşlar. Bunlar böyle gizli bir yerlere saklanmış olabilir. Onların hepsini patlatacağız. Ondan sonra belki bu sağdan ya da soldan Ya da ikisinden birden belki bir yerlere geçebileceğiz arkadaşlar. Yeni bir dünyaya falan filan. Oradan da belki petleri açabileceğiz. Ya da o kutuların içinden bizlere yeni gelecek olan petleri verecek arkadaşlar. Yani ben pek fazla düşünmüyorum ama içinden büyük ihtimalle pet vereceğini çok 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 fazlasıyla düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle bu tarz videonun gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve hoşçakalın.